Merhaba işçi arkadaşlarım, TÜM KAMU İŞÇİLERİ T V kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar sizlere bu videoda bir günlük yevmiyeniz yüzde yirmi, yüzde yirmi yedi vergi diliminde ne kadar oluyor, ne kadar azalıyor, maaşımız ne kadar oluyor, maaşımıza eklenen sosyal yardımlar, resmi e, tatilde çalışmamız, bütün her şey arkadaşlar, kreş yardımı, her şey dahil. Bu videoda anlatacağım. yüzde yirmi ve yirmi yedi vergi diliminde oynamaları hepsini anlatacağım. Bir de arkadaşlar sorularınız oluyor. Maaşım ne kadar olacak? Ee, bunun gibi sorular. Kanala dahil olup arkadaşlar maaş hesaplaması var, ona bakabilirsiniz. Bundan ilave arkadaşlar ek ödemesi geliyor bu ay. Onun da videosunu hazırladım. İkramiyenin de videosunu hazırladım. Hepsini arkadaşlar kanala dahil olup videolara bakabilirsiniz. Hesaplamalara bakabilirsiniz. Bir de arkadaşlar şunu da söylemem gerek. Çok uzatmak da istemiyorum. Ee, bu kanalda arkadaşlar hem sesimizi duyurmak için var, hem de arkadaşlar sizleri bilgilendirmek için maaş, T C, son dakika haberler, her şeyi bu kanalda bulabilirsiniz. Bundan dolayı kanala abone olup bildirim zilini tıklamanız yeterlidir. Şimdi bizim bir günlük yevmiyemiz brüt olarak bin yüz beş nokta otuz T L'dir. Bu arkadaşlar yüzde yirmi vergi diliminde oluyor yedi yüz kırk üç nokta yirmi bir T L. yüzde yirmi yedi vergi diliminde ise altı yüz yetmiş yedi nokta kırk beş T L oluyor. Şimdi biliyorsunuz ikramiyenin birini aldık. İkinciyi alacağız. Gençlik ve Spor Bakanlığı bu ay alacak. Diğer kurumlarsa toplu iş sözleşmesinde ne zaman yazıyorsa o tarihte alacaktır. Yani bütün kurumların hepsini de ben tam olarak bilemem. Onu söyleyeyim öncelikle. Şimdi otuz günlük ikramiyemiz arkadaşlar bakın. Gençlik ve Spor Bakanlığı yüzde yirmi vergi diliminde şu an yirmi iki bin iki yüz doksan altı nokta kırk dört T L alacak. Ve bundan sonraki ay artık yüzde yirmi yedi vergi dilimine girmiş olacaktır. Biz de arkadaşlar eğer ki bundan sonraki aylar alacağızsa ikramiyeyi de yirmi bin üç yüz yirmi üç nokta kırk sekiz T L alacağız. Yani bu arkadaşlar ikramiye değildir aslında. otuz günlük net yevmiyedir. Yevmiyemiz de böyle hesaplanıyor. İkramiye de böyledir arkadaşlar. Şimdi bir günlük resmi mesaimiz brüt e, yevmiyemizde hesaplanıyor. yüzde yirmi vergi diliminde bu oluyor bin dört yüz seksen altı T L. yüzde yirmi yedi vergi diliminde oluyor bin üç yüz elli beş T L arkadaşlar. Bir saatlik mesai ise iki yüz doksan dört nokta yetmiş dört T L. Bu arkadaşlar yüzde yirmi vergi diliminde yüz doksan sekiz T L yapıyor. yüzde yirmi yedi vergi diliminde ise yüz seksen nokta altmış beş T L yapıyor. Bakın gördüğünüz gibi burayla ilgili sorunuz varsa aklınızda yazın yoruma, cevaplayacağım hepsini.
Saatlik mesai de geçti. Sosyal yardım arkadaşlar. Brüt olarak iki bin dört yüz otuz bir nokta altmış yedi T L'dir. yüzde yirmi vergi diliminde bin altı yüz otuz beş nokta sıfır sekiz T L ödenir şu an. Biz yüzde yirmi vergi dilimindeyiz ve bu şekilde ödeniyor. Ekleniyor maaşımıza. yüzde yirmi yedi vergi diliminde ise bin dört yüz doksan nokta otuz dokuz T L olacaktır arkadaşlar. Yukarıdan gelen mesajların dolayı kusura bakmayın lütfen. İnternetimi kapatmadım. Bir günlük yemek arkadaşlar. Bir günlük yemek yüz kırk üç nokta altmış dokuz T L yapıyor. Arkadaşlar bu yüzde yirmi ve yirmi yedi vergi diliminde değişmiyor. Onu söyleyeyim. Ve bu toplam iki bin beş yüz civarı yapıyor. Eğer ki bunu artık çok videoda söylemiştim. Eğer ki kurumunuzda yemek veriliyorsa maalesef ki yemek ücreti almıyorsunuz. Onu da buradan söyleyeyim. Bir günlük çift yemekse arkadaşlar, eğer ki on iki saat çalışıyorsanız on iki saat çalıştığınız için iki defa yemek veriliyor ve veyahut yemek parası ödeniyor. yüzde yirmi ve yirmi yedi vergi diliminde bu iki yüz seksen nokta otuz sekiz T L yapıyor. Kreş yardım arkadaşlar dokuz yüz seksen dört T L yapıyor. <clears throat> Pardon. Büyük şehirde yaşıyorsanız yol çok önemli. Büyük şehirde yaşıyorsanız arkadaşlar bu iki bin iki yüz altmış beş nokta kırk sekiz T L yapıyor yüzde yirmi vergi diliminde. yüzde yirmi yedide de aynıdır. Bir de bu büyük şehirdir arkadaşlar, tekrar söyleyeyim. Eğer ki küçük şehirdeyseniz bu bin beş yüz on nokta otuz iki T L yapıyor. Yani bu arkadaşlar ile göre de kuruma göre de değişir. Bazı kurumlar küçük şehirde yedi yüz T L ekleniyor yol. Yani güne göre de değişebilir tabi. yedi yüz, bin lira, yani büyük şehir kurumuza göre değişebilir, yani gidiş geliş yoluna, yolunuza göre iki otobüsle gelebilirsiniz. Şimdi bu ay ek ödeme ödenecektir. Bildiğiniz gibi yılda bir kere ödeniyor ve Mayıs ayında. Bu Milli Eğitim Bakanlığı arkadaşlar Eylül ayındadır. Ama arkadaşlar sizin içinse, yani çoğu kurum içinse Mayıs ayındadır. Brüt olarak beş bin beş yüz yirmi altı nokta elli bir T L yapıyor arkadaşlar. Bu yüzde yirmi vergi diliminde üç bin yedi yüz on altı nokta sıfır sekiz T L, yüzde yirmi yedi vergi diliminde ise üç bin üç yüz seksen nokta otuz beş T L. Yani Milli Eğitim Bakanlığı şunu alacaktır. Bakın üç bin üç yüz seksen nokta otuz beş T L'yi alacaktır. Diğer tüm kurumlarsa üç bin yedi yüz on altı nokta sıfır sekizi alacaktır. İkramiye otuz gün, az önce bunu söyledim. Brütü otuz üç bin yüz elli dokuz T L, neti yüzde yirmi vergi diliminde yirmi iki bin iki yüz doksan altı nokta kırk dört T L yapıyor. yüzde yirmi yedi vergi diliminde ise yirmi bin üç yüz yirmi üç nokta kırk sekiz olacaktır. Eğer ki arkadaşlar Temmuz'da, Ağustos'ta, Eylül'de ikramiyeniz varsa yirmi bin üç yüz yirmi üç T L alacaksınız. Giyim yardımı aylık olarak ödenir.
iki yüz yirmi T L yapar. yüzde yirmi vergi diliminde yüz kırk sekiz nokta otuz iki T L, yüzde yirmi yedi vergi diliminde ise yüz otuz beş nokta yirmi T L yapar arkadaşlar. Bir günlük yoğurt yardımı. Bu arkadaşlar mesela Gençlik ve Spor Bakanlığı'nda var ama Sağlık Bakanlığı'nda yok. Yani kurumdan kuruma göre değişir. Brüt olarak otuz dört nokta doksan dokuz yapar. yüzde yirmi vergi diliminde ise yirmi üç nokta elli üç, yüzde yirmi yedi vergi diliminde ise yirmi bir nokta kırk beş oluyor. Bu bir günlük sadece, e, güne güne hesaplanıyor. Bir yıllık hizmet zammı on beş T L. yüzde yirmi vergi diliminde ise on T L yapıyor. Bakın yüzde yirmi yedi vergi dilimi ise dokuz yapıyor arkadaşlar. Ya oynamayı görebiliyorsunuz. Ya arada bir iki binden fazla bir fark var. yüzde on beş vergi diliminde ise nasıl söyleyeyim dört bin lira fark var arkadaşlar. Bir saat gece çalıştığınız zaman on bir nokta yetmiş dokuz T L alıyorsunuz. yüzde yirmi vergi diliminde yedi nokta doksan üç yapıyor. yüzde yirmi yedi vergi diliminde ise yedi nokta yirmi üç T L yapıyor arkadaşlar. Bir günlük yüzde beş iş primi elli beş nokta yirmi yedi T L yapıyor. Ee, yüzde yirmi vergi diliminde otuz yedi nokta on altı, yüzde yirmi yedide ise otuz üç nokta seksen sekiz yapıyor. Bir günlük yüzde altı iş primi altmış altı nokta otuz iki bu brüttür. Ee, kırk dört nokta elli dokuz yüzde yirmi vergi diliminde, yüzde yirmi yedi vergi diliminde ise kırk nokta altmış beştir arkadaşlar. Uzaklaştırayım, bakın ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlarım olabilir. Bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Farklı bir sorunuz varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Arkadaşlar Telegram grubumuz da var. Çok fazla yayınlamıyorum, paylaşmıyorum ama unutuyorum tabii ki de. Oradan da sorularınızı yazabilirsiniz. Yoruma da yazacağım kanalın linkini. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hepinize güzel günler dilerim.